Bendeniz Atak. Bugün sizlere Standoff iki ile Critical Ops'u karşılaştıracağız. Ee, bunu bir anda aklıma geldi. Ulan ben böyle bir şey yorumlasam ne olur acaba diye. Bakalım. Arkadaşlar, Standoff daha çok vurduğunuz adamı, yani o adamı vurduğunuzu hissettirecek bir oyun. Ee, bu yüzden yavaş olması gerekiyor. Birazcık. Lan ya bu ne ya? Öyle artık. Heh, tamam. Arkadaşlar bakın. Siz bu hareketleri standoff'ta yapamazsınız. Şöyle atladığınız zaman bu adam sizi durduruyor yani. Ee, o açıdan Critical Ops'un değerini bilmek lazım. Yani taktiksel F P S bir oyunu da grafikleri için oynuyorsanız zaten siz hiç oyun oynamayın, daha iyi. Tabi renkler ve zevkler kişiye bağlıdır ama grafikleri çok iyi falan diyenler olmuş. Yani Critical Ops'un da fazla idare edilebilecek bir... Oha lan. Hmm, fazla idare edilecek bir şeyi var yani. Amına koyayım. Heh. Sonra arkadaşlar, Critical Ops'un silah dengesi olarak bazı silahları kullanmaya teşvik ediyor bu oyun maalesef ki. Standoff'ta böyle bir şey yok. En kötü silah alsanız bile adamı, e, güzel bir damage verebiliyorsunuz. Ama bu haksızlığa yol açıyor mu? İşte garip olan şey hayır. Açmıyor. Hmm. Nasıl oluyor bu? Vallahi bilmiyorum. Adamlar tutturmuş bunun ayarında. Ee, sonra sosyal anlamda mesela biz ne yapıyoruz bu, bu oyunda arkadaşlarla birlikte daha iyi infolaşmak için? Instagram, sonra Discord kapanmasaydı Discord'u kullanıyorduk.
Discord'u kullanıyorduk. Ama şu an öyle bir şey yok yani. Sohbette kısılı kaldık diyebilirim. Standoff'ta böyle bir şey yok. Adamlar se- sesli sohbet getirmiş. Onun yanında eskiden de var olan Standoff'ta şey var. Ee, mesela mesaj atma özelliği var. Bu çok güzel bir özellik. Yani mesela Critical Ops'ta menüde olmasanız bile sizi menüde gösterebiliyor. Ya da siz menüde olsanız bile menüde göstermiyor. Yani lobide. Bu hatalar yıllardır var. Yani bunları hiç düzeltmeye uğraşmıyorlar bile. Sosyal anlamda Critical Ops'un Standoff hakkında geride olduğunu söyleyebilirim yani ben. Yani kısacası grafik ve e, şey anlamında, grafik ve sosyal anlamda e, Critical Ops, hayır pardon, Standoff iki gayet güzel. Yani oğlum Standoff'ta vuruş, yani birini vurma şeyin daha kolay. Ya mesela meselası yok. Bitiriyorum videoyu. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkürler. Beni dinleyip bir şey anladıysanız yine teşekkürler yani. İstiyorsanız abone olun, istemiyorsanız da çok da umurumdaydı zaten. Bay bay. Hadi bay bay.